Dalga geçme.
Evet, şuradan bir tane. Bir tane su aldım yeğen, helal et. Ne? Lan bir tane suyu haram mı ettin sen bana? İçmiyorum lan. İçmiyorum, hadi görüşürüz.
Hüseyin ayağına ne oldu?
Ne yapıyorsunuz? Gülme. Zaten moralime bozuk ha.
Şu siktimin önüne baksana.
Asıl sen siktimin önüne bak. Götünü sikeyim.
Ya oğlum girsene şuraya. Senin gibi kablo üreten firmanın açılışında kullanılan kurdeleyi kesen makasın ham maddesi olan demirin doğada saklandığı kayanın altındaki böceklerin kanadına yapışan...
Gaza getireceğim bizi. Samet, denize şimdi atlan nakit 200. Yemin ederim bak. Vermeyen net orospudur kanka.
Yemin et.
Yemin ederim hadi atlan at. Oğlum. Hadi lan. Bak nakit 200 kanka.
Yemin ettim.
Yemin ettim hadi.
Eder misin bak? Cidden
Bak yemin ederim.
Ananı sikeyim.
Lan ananı sikeyim atladı amına koyayım. Lan 200 lira yok bende. Kardeşim unut sen onu.
Betonlarda uyuduğumu, demirlerle dövüldüğümü.
Dayı sana açık açık kötek yedim demeyen de beyzbol sopasıyla vurdular diyorsun la.
Kim o?
Ben Müslüman değilim. Çünkü ben transım, biseksüelim, lezbiyenim.
Nefes alma yarrak gibi nefes alma sen. Nefes alıyor amına.
Yalnız bize tıraş 150 lira.
Kaç?
150 lira.
Sıkıntı yok, babam zengin zaten, firması var.
Evet, boy ve kilonuza göre rakibiniz belirlenmiştir. Rakip alalım lütfen.
Sizin adaletinizin amına...
Zam istiyorum ama Z olmadan. Ne istiyorsun?
Çek çek çek.
Rüzgar ne yiyorsun?
Dilara'cığım nasılsın? Umarım çok iyisindir. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.
Sola sola.
Az da ben oynayayım lan.
Az da ben senin arabanı süreyim.
Araba olmaz.
Bu da olmaz o zaman, hadi yürü git işine. Ay ne oluyor be?
Oğlum bağırmayın, ayıptır lan. Gözünü seveyim lan. Ahmet.
Bulunduğunuz yerden kalkabilirsiniz.
Kalktım.
<laughs> Oradan dümdüz gittiğinizde cehennemin dibine kadar yol var.
Kanka bir tadına bakayım mı ya?
Olur.
Güzel.
Merhabalar, bu yakınlarda bir cami varmış da ne tarafta acaba?
Ha, ateistim ben, bilmiyorum.
Ya ben de ateistim ya. Ne haber? Nasılsın?
Hiç.
Sesini
Açsana oğlum. Abi ne yapıyorsun ya? Futbol mu oynuyorsun? Bakayım at bir tane daha.
Kız onda 9 ama keko.
Eksi 15.
Yok.
Kanka kız 10. Sen kaç yaşındasın? Ay sen kaç yaşındasın?
Nazlı bir dede de ya.
Dede.
2 litrelik kolaya zam gelince fiyatı düşürmek yerine kolanın boyutunu düşürmüşler.
1.75 yapmışlar.
Ya sen ne konuşuyorsun?
Güzel ayakkabılar gerçekten güzel mi?
Güzel baba.
Eski ayakkabı.
Sen şimdi kola mı içeceksin?
He, doldur bakayım biraz. Tamam yeter.
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Onu yap da daha önemli bir sorum var benim. Çok özel bir soru.
Sor.
Kanka bu bardaklar ne amına koyayım? Kanka ne iş?
Elimi çeksene şuradan, kızlar düşsün.
Of damarlı erkek eli. Keşke beni bir kesikse.
Ulan kaç zamandır kendime bir elbise almıyorum. Gideyim de bir elbise alayım ya. Aslında bu güzelmiş ha, alabilirim bunu. Bedeni de... Hoş bulduk. Oh. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Almışken bir çift çorapla.
Beyefendi yardımcı olabilir miyim?
Yok sağ olun beyefendi. Teşekkür. Lan manyak mıdır nedir ya? Çıkayım da kurtulayım şuradan ya. Bey, lan manyak geliyor lan. Kaç manyak lan bu.
Evet çocuklar, yeni villamızı beğendiniz mi? 5+1 cinli. Özellikle villa aldım zaten. Apartmanda cinler yok. Çevredeki herkese bu evi sordum. Oraya girmeyin götünüzü sikerler dediler. Ben bu evi niye aldım çocuklar? Çünkü ben bir orospu çocuğu. Gece bir ses mi duydunuz? Patırtı mı duydunuz? Hemen ne yapıyorsunuz? Peşinden gidiyorsunuz amına. Ama ışığı yakarsanız belanızı sikerim.